Herkese merhabalar. Bu videomuzda cemaatlerin ve tarikatların Türkiye'deki oluşumlarından bahsedeceğiz. Osmanlı Devleti'nin ilk yıllarından günümüze kadar tarikat ve cemaatler olumlu ya da olumsuz olarak belli konumlarda bulunmuşlardı. Bunların bazıları toplumsal amaçlara hizmet ederken bazıları da çeşitli arayışlar ve güç dengesi oluşturarak ülke çapında büyük yıkımlara sebep olmuştu. Özellikle tarikatlarda şeyhin hiçbir sözünün sorgulanmaması gerekliliği bu kurumların halkı kolay yönlendirebilmelerine sebep olmuş. Bu da çeşitli ajanlık faaliyetleri için verimli bir ortam oluşturmuştur. Yakın zamanda ülkemizin başından geçen 15 Temmuz darbe girişimi de bu durumun örneklerinden sayılabilir. Ülkemizdeki hiçbir tarikatın sosyal meselelerle ilgilenmediği gerçeğini unutmamak lazım. Hiçbir tarikatın çocuk istismarı hakkında konuşmadıklarını, rüşvet ve adam kayırma olaylarına değinmediklerini, her gün işkence edilen sokak hayvanları için bugüne kadar bir kere bile yardım kampanyası yapmadıklarını, genellikle Amerika, Siyonizm, İsrail gibi konuları konuştuklarını, orucu bozan şeyleri, sakız orucu bozar mı gibi klişe kavramları tekrarlayarak laf ola beri gele sunumu içerisinde olduklarını görebiliriz. Türkiye'de ana hatlarıyla 30'un üzerinde tarikat ve cemaat mevcut. Fakat bunların birçoğu farklı kollara da ayrıldığı için bu rakamın 200 civarında olduğunu söyleyebiliriz. Sayılarının bu kadar fazla, fazla olmasından dolayı ülke çapında büyük bir nüfusa sahip olduklarını düşünüyoruz. Ancak Türkiye Emniyeti tarafından 15 Temmuz sonrasında yapılan çalışmalarda çok farklı veriler gördük. Tüm cemaat ve tarikatların içindeki birey sayısı ailelerini de hesaba katarsak ülke nüfusunun %5'ine dahi zor ulaşıyor. Sayıca bu kadar az olmalarına rağmen etkinlik alanları ve siyasetteki güçleri bir hayli fazla. Çünkü her bir tarikat ve cemaat geniş etkinlik alanlarına sahip. Örneğin İstanbul Çarşamba'da bir mahallede oluşturulmuş olan Nakşibend tarikatının Halidiye kolundan İsmail Ağa cemaati yüzlerce dernek ve vakfa sahip. Bu dernek ve vakıflar cemaatlerin de ana gelir kaynağını oluşturmakta. Hem sıradan Müslümanlar, insanlar hem bu tarikatların üyeleri hayırlara vesile olma amacıyla mal ve mülklerini bu vakıflara bağışlıyorlar. Yine nakit olarak da bu tarikatların dernek ve vakıflarına iyi niyetlerle bağışlarda bulunuyorlar.
Fakat bu bağışların ve vakfedilen büyük malların nereye gittiği, hangi amaçlarla kullanıldığının açıklanma gibi bir durumu maalesef yok. Tabii ki gelirler bunlarla sınırlı değil. Bu kurumlara ait çok sayıda yayın evi, dergi, ticarethane, şirket, Kur'an kursu, yurtlar ve kira geliri getiren nice taşınmaz her dakika bünyelerini büyütmeye devam ediyor. Geçtiğimiz yıllarda basında çıkan bazı haberlere göre İsmail Ağa cemaati bünyesinde 50 bin maaşlı çalışan olduğu dedikodusu yayılmış. Cemaatten bu konuda bir açıklama ya da bir yalanlama gelmedi. Ancak cemaatin etkinlik alanlarına baktığımızda bu kadar çok çalışan sayısının olabileceği de ihtimaller arasında mevcut. İsmail Ağa cemaati kadrolu çalışma durumunu o kadar ileri boyuta taşımış ki kendi internet sitelerinde insan kaynakları bölümünden cemaat içinde çalışmak üzere iş başvurusu yapabiliyorsunuz. Yine son zamanlarda İsmail Ağa cemaati ile Uşşaki tarikatı arasında rant kavgası ve benzeri tartışmalar meydana gelmiş ve basına yansımasıyla gözler bu cemaatlere yönelmişti. Bu sürtüşmede İsmail Ağa cemaatinin tanınan isimlerinden Cübbeli Ahmet Mahmut Ünlü ve Uşşaki tarikatı lideri Fatih Nurullah birbirlerine Müslümanları soyan düzenbazlar gibi hakaretvari söylemlerde bulundular. İsmail Ağa cemaati yüzlerce dernek ve vakfa sahip. Bu dernek ve vakıflar cemaatlerin de ana gelir kaynağını oluşturmakta. Hem sıradan Müslümanlar, insanlar hem bu tarikatların üyeleri hayırlara vesile olma amacıyla mal ve mülklerini bu vakıflara bağışlıyorlar. Yine nakit olarak da bu tarikatların dernek ve vakıflarına iyi niyetlerle bağışlarda bulunuyorlar. Fakat bu bağışların ve vakfedilen büyük malların nereye gittiği, hangi amaçlarla kullanıldığının açıklanma gibi bir durumu maalesef yok. Tabii ki gelirler bunlarla sınırlı değil. Bu kurumlara ait çok sayıda yayın evi, dergi, ticarethane, şirket, Kur'an kursu, yurtlar ve kira geliri getiren nice taşınmaz her dakika bünyelerini büyütmeye devam ediyor. Son 15 yılda Türkiye'de çeşitli cemaatler arasında taşlı sopalı kavgalar, kafkefli sözler ve cinayete varan kanlı hesaplaşmalar bile sık sık gerçekleşmiş. Son olarak Türk Nakşibendi tarikatının iki farklı kolu Mekke'de birbirlerine girmiş ve onlarca kişinin katıldığı geniş çaplı bir kavga yaşanmıştı. Yine Cübbeli Ahmet Mahmut Ünlü'nün babası Yusuf Ünlü, nedeni alacak verecek davası oldu. İddia edilen bir meseleden dolayı Fatih'te bacağından vurulmuştu. Vuran şahıs teslim olurken bu kişi beni ve birçok fakiri fukarayı dolandırıp işten çıkardı, borç içine batırdı demiştir. Geçtiğimiz yıllarda da İsmail Ağa cemaati içerisindeki gruplar şiddetli şekilde birbirlerine girmişti.
Kıyamder ve Fatih Medreseleri temsilcileri birbirleriyle kavga ediyor ve çok ağır küfürler sarf ediyorlardı. Olayın görüntüleri internete düştüyse de pek fazla haber kanalında yer bulamadı. Aynı zamanda İsmail cemaatinin önderlerinden Hızır Ali Muratoğlu ve Bayram Ali Öztürk de camide öldürülmüşlerdi. Bir tanesinin cemaat üyelerinden biri tarafından işlendiği çıkarılmış, katil bunu kendisine cinlerin emrettiğini söyleyip akli dengesinin yerinde olmadığına karar verilmesiyle salıverilmişti. Bayram Ali Öztürk cinayetinde ise katil o sırada cemaat tarafından linç edilerek öldüğü için soruşturma tamamlanamamıştı. Kimine göre cemaat içi liderlik kavgası, kimine göre ise dışarıdan bazı ellerin işi. Kısacası cemaatlerin işleyişinde karanlık taraflar olduğu da kesin. Seçilen şeyhin bütün malı mülkü kontrol edebilmesi, komplolar, ekonomik döngü, siyasi bağlantılar her şey mevcut. Örneğin İsmail Ağa cemaati Şeyhi Mahmut Usta Osmanoğlu'nun adı anıldığında tarikat üyeleri arasından Kutlusi Sırrı derler. Bu kelimenin anlamı kutsal ruh demektir. Sıradaki cemaatimiz ise halk arasında Menzil tarikatı olarak bilinen ve Adıyaman'ın Menzil köyünü merkez edinmiş olan cemaat. Nakşibendi'nin bir kolu olan bu cemaat Muhammed Raşid Erol tarafından kurulmuştur. Cemaatin geçmişi de çok karanlık. 1991 yılında 17 yaşında olmasına rağmen cemaatin bir üyesi olan Murat Erol ismindeki şahıs Şeyh Muhammed Raşid Erol'un elini öptüğü sırada zehirli bir iğneyi Raşit Erol'a saplar. O sırada büyük bir arbede yaşanır ve hali hazırda bulunan sivil polislerin müdahale etmesiyle olay kontrol altına alınır. Şeyh Raşit Erol zehirli iğneden ağır hasar alır ve 2 yıl sonra da ölür. Günümüzde Türkiye'nin en kalabalık 10 cemaat arasında bu tarikat içerisinde çeşitli şekillerde gerçekleşebilen kabul törenleri mevcut. Örneğin şeyhin tuttuğu bir ipi birçok aday da tutar ve söylenen sözleri tekrarlarlar. Bu kadarla da kalmaz. Tövbe almak denilen bir ritüel vardır ve o gerçekleştirilir. Bu aşamada tövbe adabı denen ve yerine getirilmesi gereken talimatlar yerine getirilir. Sadece menzil şeyhi tövbe vermez. Menzil şeyhinin seçtiği vekilleri, il ve ilçelerdeki dergahlarda yeni gelen müritlere tövbe verme yetkisine sahiptir. Menzil tarikatına bağlanan müritlere sofi denir. Menzile gittiğiniz zaman camide konaklarsınız. Sabah akşam çorbanız ücretsizdir.
Menzildeki alışveriş yerlerinde fiyatlar iki katıdır. Bütün işleri sofiler yapar. Buna hizmet denir. Şeyhin bağını, bahçesini, tarlasını, inşaatını sofiler yapar ve sevap kazanırlar. Genellikle toplanılan yerlere dergah denir. 20 yıl öncesinde bodrum katı ya da bahçe benzeri yerler olan dergahlar bugün ise Semerkant Kültür Merkezi'ne bağlı aşırı lüks mekanlara dönüşmüş misallere sahip. Bu dergahların içinde ücretli ücretsiz dergiler dağıtılır. Kitaplar ve sofilere ait olduğu bilinen ilginç ürünler satılır. Aynı zamanda cemaatin bünyesine ait çok ama çok sayıda şirkette bulunmakta. Kendilerine ait hastaneleri de var. Cumhurbaşkanımızın açılışını yaptığı hastanenin adı Emsey'dir. Emsey, Emret Seydam sözünün kısaltılmış hali. Belirtmek gerekir ki menzil cemaatinde şeyhe Seyda ya da Gavs denir. Yine menzile gidecek ya da onların yayınladıkları YouTube videolarını izleyecek olursanız şeyhi görenlerin kendilerini yerlere attıklarını, kriz geçiriyor gibi bağırıp çağırdıklarını ve insanı şaşkınlığa düşürecek hal ve hareketlerde bulunduklarını izleyebilirsiniz. Bunlara şaşırmayın, hatta alışın. Bu cemaat bir ara gündemde oldukça yer bulmuştu. Ama şimdilik burada kalmakta fayda var. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız yeterli. Teşekkürler.